Dostlar, Teknomini kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de ikinci el al ve sat işlemlerinin en sık kullandığı uygulamadan Letgo'dan bahsedeceğiz. Bu uygulamada ürünleri sattığınız ikinci el ürünlerde herhangi bir komisyon alınmamaktadır. Evde kullanmadığınız ürünleri güvenli bir şekilde sahibi olan, diğer ihtiyaç sahibi olan kişilere çok rahatlıkla satabiliyorsunuz. Ve gerçekten bu uygulamayı ben de yıllardır severek kullanıyorum. Evde kullanmadığım eşyaları güvenli bir şekilde ihtiyacı olan kişilere satıyor. Ben de böylelikle para kazanmış oluyorum. Arkadaşlar, bu uygulamayı indirmek için eğer Android telefonlarınız varsa şu an ekranda gördüğünüz gibi Play Store uygulamasından Letgo uygulamasını indiriyorum. Apple telefonlarınızdan ise App Store'dan yine aynı şekilde Letgo yazarak ürünün uygulamasını telefonlarınıza indirebilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte isterseniz öncelikli olarak uygulamayı telefonumuza indirelim. Evet, gördüğünüz gibi yükle seçeneğimiz çıktı. Şimdi uygulama telefonumuza yükleniyor arkadaşlar. Arkadaşlar, uygulama telefonumuza yüklendi. Şimdi buradan aç butonuna tıklayaraktan uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamızı açtıktan sonra arkadaşlar uygulama bizden üyelik isteyecek. İsterseniz Facebook bağlantılı hesabınızdan, isterseniz Google hesabınızdan veya Hotmail varsa e-posta ile uygulamaya kolayca abone olabilirsiniz. Ben Facebook üzerinden hemen hızlıca uygulamaya abone oluyorum arkadaşlar. Herhangi bir şekilde form doldurmanıza gerek yok. Dediğim gibi Facebook üzerinden çok hızlı bir şekilde Letgo'ya üye olup hemen anında ürün al sat işlemlerine başlayabilirsiniz. Arkadaşlar, ben uygulamaya Facebook üzerinden hızlı bir şekilde üye oldum. Burada ana sayfada Instagram'daki gibi, Instagram uygulamasındaki gibi keşfetteki, yakınımdaki veyahut da işte cüzi bir ücret ödeyip burada dopinglenmiş ilanlar var. Bunları biz en başta görebiliyoruz. İsterseniz siz de ilanlarınızı buradaki ekrandaki üst sıralara yerleştirebilirsiniz. Dediğim gibi ana sayfada dopingli ilanlar var. Bildirimlerde size ait, ilanlarınıza ait veyahut da takip ettiğiniz ilanlarla ilgili bildirimler var. Sohbet kısmı şu anda boş çünkü herhangi bir ürün alımı satımı yapmıyorum ve kimseyle mesajlaşmadığım için şu anda sohbet kısmı boş.
Yine burada ilanlarımda ilanlar kısmına tıkladığımız zaman favorilerim, yani benim favori ilanlarım, yani takip ettiğim favori ilanlarım. Burada benim sattığım ilanlar. Yine burada satıp da süresi dolmuş. En fazla bir ürünü bir ay e, boyunca satabiliyorsunuz. Sonra tekrardan yine aktif hale getirebiliyorsunuz. Burada da yine daha önce sattığınız ürünlerin bilgilerinin yer aldığı kısım var. Şimdi dilerseniz hep birlikte bir ürünün nasıl Letgo'ya satmak için yüklediğimizden bahsedelim. Burada sat kısmı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki sat kısmına bastığınız zaman size ekranınızdan diyor ki ekran bir uyarı veriyor. Ne satıyorsun? Diyorsunuz ki işte ben elektronik satacağım ya da işte atıyorum evdeki mobilyamı satacağım. Kullanmadığım bir kıyafetimi satacağım. Ben cep telefonumu satmak istiyorum. Elektronik kısmına tıklıyorum. Fotoğraf çekmek için kameraya ve erişimine izin ver diyor. Hemen izin vere tıklıyorum. E, Letgo uygulamasında fotoğraf ve veya video kamera çekmek için izin verilsin mi diyor. Yani kamera ayarlarına izin verelim mi diyorum. İzin ver diyorum. Evet, şimdi kameramız açıldı arkadaşlar. Ben burada Samsung Samsung'un bir telefonunu hemen satmak istiyorum. Kullanmıyorum. Fazladan duruyor. Evet arkadaşlar. Şu anda fotoğrafı çektim. Ben bunu onayladığım zaman bu şekilde bu benim kapak fotoğrafım olacak. İlk çektiğimiz fotoğraf bizim kapak fotoğrafımızdır her zaman için. Siz tabii ki çekeceğiniz yani pardon sattığınız ürünlerde muhakkak farklı açılardan fotoğraflar alın ki alıcı kişi ürünü detaylı bir şekilde görsün. Kozmetik olarak ürünün yani çiziği var mı veya kırığı var mı? Bunları tamamıyla görmesi için farklı açılardan çekerseniz fotoğrafları hem ürün güvenliği bakımından hem de ürünün detaylı fotoğraflarının çekilmesinden dolayı karşı tarafa bir güven ortamı oluşturur. Ve gelen sorularda ona göre size yani mesajla mesajlarınızda size mesaj atan kişilerin ürünle ilgili e, sorusu daha az olur arkadaşlar. Çünkü ürünü detaylı bir şekilde gördükleri için sizlere yöneltecekleri soruları daha az olur. Şimdi burada onayla kısmına bastığımız zaman ilanla ilgili detayları görebiliyorsunuz. Ben burada tek fotoğraf çektiğim için burada en az üç fotoğraf ekle diyor. Bakın uygulamada zaten bize uyarı veriyor. Yani tek fotoğrafla bu işin olmayacağını, birden fazla fotoğraf çekmemizin daha yararlı olacağı bilgisini bize uygulama zaten hatırlatıyor. Burada dediğim gibi kategori elektronik. Burada telefon sattığım için telefonu işaretledim. Başlığa da muhakkak işte sattığınız telefonun modelini yazın. Mesela Samsung Samsung A yetmiş diyorum. Burada fiyatına arkadaşlar tamamen bu bilgileri şu anda hızlı bir şekilde normal bir şekilde giriyorum. Durumu yeni gibi diyorum. Burada arkadaşlar telefonunuzun hakkında tan-, tanım, tan-, tanım yapacaksınız. Yani ürününüzün özelliklerini, yani sattığınız ürünün özelliklerinden bahsedeceksiniz. Ee, kutusu, faturası varsa bunları muhakkak yazın. Çünkü alıcılar bunu gerçekten soruyor ve merak ediyorlar. Ve sonrasında da, e, tabii ki ilanı bitir seçeneğine tıklayacaksınız. Hemen burada bakın yükle seçeneği çıktı. Burada yükle derseniz ki hemen diyelim beraber. Arkadaşlar saniyesinde ilanımız şu anda bizim sitede onaylandı ve isterseniz buradan ilanınızı silip kaldırabilirsiniz.
İlana çık.
Dediğim gibi ben burada tek fotoğraf yükledim. Burada birden fazla fotoğraf da yükleyebilirsiniz. Bu da, e, sizin, e, ürünü satarken daha hızlı satmanıza, e, ve alıcıların ürün hakkında detaylı fotoğraf görmesinde yararlı olacaktır. Şimdi bu şekilde uygulamayı silebilirsiniz. Yani pardon, özür dilerim. E, bu şekilde, e, ilanı uygulamaya yüklemiş olduk arkadaşlar. Herhangi bir şekilde başka bir ürüne biz mesaj atmak istiyorsak burada ürünü hala daha sattık mı diye bunu mesaj olarak gönderebiliyoruz ve karşıdaki kişiyle de mesajlaşabiliyoruz. Uygulamanın kullanılması çok basit ve gerçekten de çok yararlı bir uygulama. Evde kullanmadığınız ikinci el ne varsa bu site üzerinden satabilir, ihtiyacı olan kişilere verebilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle evdeki ürünlerinizi paraya çevirmiş olursunuz, nakite çevirmiş olursunuz. Ben severekten dediğim gibi yıllardır kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii ki, e, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna ve yorum yapmayı, e, unutmayınız. Kan-, kanala abone olmayı unutmayınız. Yine aklınıza takılan bir şeyler olursa yorumlar kısmına yazabilir, yazabilirsiniz. Ben de tabii ki sizlere cevap vereceğim. E, yeni bir videoda, yeni bir inceleme videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.